Merhaba Technotoday izleyicileri. Bugün elimizde BenQ TreVolo Bluetooth hoparlör bulunmakta. Ee, direkt kutusundan çıkarttığımızda bu şekilde ancak yan taraftaki kanatları açılabiliyor. bir nokta iki kilogram ağırlığında olduğunu söyleyelim. Biraz ağır gibi gelebilir ama yine de çantamızı atıp e, taşıyabiliyoruz yanımıza. Tabii ki içinde laptop falan varsa evet biraz ağır. Bununla birlikte bunun içinde bir dahili mikrofon var ve bu şekilde karşı tarafla görüşme yapmanızı olanak sağlıyor ve karşı tarafa içerideki gürültü gitmiyor. Yani bu e, gürültüyü azaltan içinde bir yapı da var, onu da söyleyelim. BenQ TreVolo direkt Bluetooth bağlantısıyla bağlanabiliyor. Yani ana olarak bunu kullanıyoruz. Daha pratik oluyor. Tabii bununla birlikte arkasındaki çıkışlar sayesinde kablolu bir şekilde e, bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz. Bununla birlikte on iki saat bir batarya ömrü var. Tabii ki e, şarjının hiç bitmemesini istiyorsanız, yani ben işte bataryayla uğraşmayayım direkt kesintisiz çalsın istiyorsanız tabii ki e, adaptörünü bağlayıp bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Tepe kısmına baktığımızda e, ses açma, kapama ve e, burada şarkıyı durdurup açma gibi e, butonlar bulunuyor. Aynı şekilde bunlar telefonun e, gelen çağrıya cevap verme ve e, onu meşgule atma, yani kapatma gibi seçeneklerin olduğu tuşlar var. Burada da power butonunu görüyoruz zaten. BenQ TreVolo'yu e, kullanmakla ilgili bir senaryo söyleyeyim size. Mesela evde yemeğe çağırdınız arkadaşlarınızı, hafif ya da parti gibi bir şey var. Bunu siz ortaya koydunuz. Zaten on iki saat boyunca adaptörsüz çalışabildiği için e, gayet taşınabilecek bir noktada evin içerisinde de. Arkadaşlarınız sırasıyla playlistini oluşturdu diyelim ya da YouTube'dan bir şeyler açacaklar o partideyken, yemekteyken. Direkt Bluetooth üzerinden buna bağlanıyorlar, TreVolo'ya bağlanıyorlar ve şarkılarını istediği gibi çalabiliyorlar. Yalnız tabii ki bir başka kişinin kendi e, telefondaki müzikleri çalabilmesi için diğer kişinin Bluetooth bağlantısından çıkması gerekiyor. Yani otomatikman atmıyor tabii ki onu. E, bu şekilde hani bu direkt M P üç çalarlarımızı, telefonumuzu koyduğumuz e, docklar yerine gayet daha kullanışlı geldi bana.
Yani hiç kimse e, kendi müziğini dayatmıyor. En azından şöyle diyebiliyorsunuz. Abi işte Bluetooth bağlantısından çek de ben kendi şarkımı çalabileyim diyebiliyorsunuz bu şekilde. Cihazın kalitesine baktığımızda on altı bit kırk sekiz hertz çözünürlüğünde bir kalite alabilmemiz mümkün. Bununla birlikte yüksek kalitedeki FLAC ve ALAC gibi iki dosyayı çalıştırabiliyor. Yani siz e, yüksek kalitede müzik dinlemek istediğinizde bu e, işte FLAC dosyalarını rahat bir şekilde çalabiliyorsunuz bu hoparlörlerden. Bluetooth menziline baktığımızda üç metreye yakın bir menzili var. Yani siz üç metreye kadar telefonunuzla telefonunuzdaki bir sesi dinleyebiliyorsunuz. Tele, e, telefonunuzda ya da mobil cihazınızda bir tane ya da laptopunuzda, laptopunuzda da bağlayabilirsiniz. Yani Bluetooth e, bağlantısı olan herhangi bir aletle bağlanabilirsiniz ve bu şekilde e, üç metre menzile kadar buradan çalabilir müzikler ve ses dosyaları. BenQ TreVolo incelemesinin sonuna geldik. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.